Bugün size tarihin karanlık ve şaşırtıcı köşelerinden çıkıp gelen, gerçek olduklarına inanmakta zorlanacağınız süper silahlardan bahsedeceğim. Her biri, çağının çok ötesinde bir dehayı temsil ediyor. Hazırsanız başlayalım. Yunan Ateşi, Bizans'ın sıvı cehennemi. yedinci yüzyılda Bizans İmparatorluğu tarafından geliştirilen ve deniz savaşlarında kullanılan bu gizemli madde, suyun üstünde bile yanabiliyordu. Sırrı öyle iyi saklandı ki, tam içeriği bugün bile bilinmiyor. Genelde gemilere monte edilen bir sistemle düşman donanmalarına püskürtülerek kullanılıyordu. O dönemin yangın söndürme yöntemleri bu ateşe karşı etkisizdi. Düşmanın gözünde bu adeta tanrıların gazabını andırıyordu. Leonardo da Vinci'nin tankı. Zekanın zırh hali. Rönesans döneminin dahi ismi Leonardo da Vinci, savaş teknolojisinde de çağının çok ötesindeydi. Geliştirdiği zırhlı araç, etrafında çok sayıda top bulunan ve döne döne ilerleyen bir tank tasarımıydı. Bu savaş makinesi hiç gerçeğe dönüşmedi ama çizimleri, modern tankların temel fikrini oluşturdu. Da Vinci'nin bu hayali, bir gün çelik canavarların savaş meydanlarını süsleyeceğini öngörüyordu. Moğolların biyolojik silahı. Vebayı silaha dönüştürmek. bin üç yüz kırk altı yılında, Kırım'daki bir kale kuşatmasında Moğollar, vebadan ölen askerlerinin cesetlerini mancınıklarla düşman surlarının içine fırlattı. Bu yöntemle, kaleye sadece korku değil, ölümcül bir salgın da girdi. Bu olay, tarihte belgelenmiş ilk biyolojik saldırılardan biri olarak kabul edilir. Bir orduyu kılıçla değil, hastalıkla yok etmek fikri, savaşın ne kadar acımasızlaşabileceğini gösteriyor. Tsar Bomba. İnsanlığın kendi sonunu yapabileceği an. bin dokuz yüz altmış birde Sovyetler Birliği tarafından test edilen Tsar Bomba, şimdiye kadar patlatılan en güçlü nükleer bomba olarak tarihe geçti. elli megatonluk patlama gücüyle, yüzlerce kilometre ötedeki camları kıracak kadar güçlüydü. Mantar bulutu altmış kilometreye kadar yükseldi. Patlama bölgesinde hayat formu kalmadı. Bu silah asla savaşta kullanılmadı ama insanlığın kendi sonunu getirebilecek teknolojiyi ne kadar kolay yaratabildiğini kanıtladı. V bir ve V iki füzeleri. Nazi Almanyası'nın uzaktan ölüm makineleri. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası tarafından geliştirilen V bir ve V iki füzeleri, otomatik olarak çalışan ve kilometrelerce uzaktaki hedefleri vurabilen ilk uzun menzilli roket sistemleriydi. V iki, uzaya çıkan ilk insan yapımı cisim olarak da tarihe geçti. Bu füzeler sadece Londra gibi şehirleri vurmakla kalmadı. Aynı zamanda sonraki yıllarda hem Soğuk Savaş'ın roket yarışını hem de uzay programlarını şekillendirdi. Şahi topları. İstanbul'un surlarını yıkan dev güç. bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı Padişahı ikinci. Mehmet'in İstanbul'u fethetmek için kullandığı devasa toplar, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir kuşatma gücünü temsil ediyordu. Macar ustası Urban tarafından dökülen ve Şahi adı verilen bu toplar, o kadar büyüktü ki, sadece bir tanesinin taşınması için onlarca öküz ve yüzlerce adam gerekiyordu.
Günde sadece birkaç kez ateşlenebiliyorlardı ama her atış, Bizans surlarında büyük yıkım yaratıyordu. sekiz metre uzunluğa ve yarım tonluk taş gülleleri atabilme kapasitesine sahip bu dev toplar, modern ağır silahların öncüsü olarak kabul edilir. İstanbul'un fethinde kritik rol oynayan bu silahlar, Orta Çağ kuşatma tekniklerini tamamen değiştirdi. Gördüğünüz gibi, tarihteki savaşlar sadece kılıç kalkanla değil, zekayla, keşifle ve bazen de korkutucu bir yaratıcılıkla kazanıldı. Bu süper silahlar, sadece geçmişin değil, geleceğin de habercisiydi. Peki sizce bu silahlardan en etkileyici olanı hangisi? Videomu beğendiyseniz görüşlerinizi yorum olarak yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Tarihle kalın.